Hazır mısın Ahmet?
Hazırım.
Hadi başla. Biraz sesi kıs. Biraz sesi yükselteyim, hadi bakalım. Tamam, aynen. O üçünü alabilirsen al. Aha. Aha, aha, aha.
Aha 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 aha.
Kaçtık. Ahmet hemen al Ahmet. Onlar da bir ben bir kez aha internetin almaya başladı.
Lan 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 lan.
Kim? Tamam. Aha. Öldürdüm, tamam.
Öbürü öbürü.
Rosa mı?
He he.
Tamam. Nerede?
Şeyli var. Ana bak bak. Burada burada burada.
Ya boş ver sen oraya. İnternet arkadaşlar, internet yok maalesef. Aha Rosa, Rosa, aha aha beni aldı. Ben öldüm.
Ya beni de aldılar ya.
Tamam arkadaşlar, üçüncüyüz bu arada.
Ben
Bu arada gördüğünüz gibi e, dört bin yüz seksen iki kupa oldu. Geçen çektiğimde üç bin yedi yüz filandım. Bir de burada yirmi, Shelly on beş, Boko on beş, e, Brock on beş, Bam on beş, Bo on beş, e, Jesse on beş, Rico on beş, Dynamike on beş, Colt on beş, Dita on beş, e, Barley on beş yapacağım bugün. Bir de bu on beş yapacağım. El Primo'da on yapacağım. Rosa'ya da on yapacağım. En sonunda kalan e, tik tik bir ya, e, onun da on yapacağım. Ondan sonra benim hesabım hepsi on beş olacak. Sonra yirmiye çıkarmaya başlayacağım. Ondan hadi başlayalım Ahmet. Hadi Ahmet. Al.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Tamam. Buraya ben alıyorum. Sen yerini almaya git. Güzel. Herkes bir yere. Aha, orada bir kişi var mı? Aha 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 aha.
Hadi öldürdüm.
Tamam. Hayır, ben öleceğim ve öldüm.
Öldüm.
Peki arkadaşlar. Ahmet bayağı iyi gidiyorsun ama vur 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 vur. Alırsın onu da. Aha internet. Aha al. Hayır, kaç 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 kaç. Tamam ben geldim neyse.
Hadi hadi hadi. Öldüler öldürdüler. Öldürdüler. Şey kaldı arı arı. Allah.
Şimdi onu da ben alacağım.
Hayır hayır hayır.
Hayır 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 hayır. Aha aldım ama.
Ya.
O birinci. Üçüncüyüz. Evet üçüncüyüz.
Nasıl ya?
Neyse devam et, çıkma. Peki arkadaşlar devam ediyoruz. Peki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki. Aha elli Primo Ahmet, elli Primo, elli Primo Ahmet. Aha beni aldı, tamam, alacak alacak. Ahmet sen kaç. Çünkü ben ölebilirim herhangi saniyede. Ahmet sesi gitti Ahmet'in. Ahmet.
Ne oldu?
Ha geldi. Tamam. Sen Rosa'yı al alırsan tamam, işimiz her şeyimiz tamam. Rosa nerede?
Bilmiyorum ki.
Rosa buralarda olması gerekiyor.
Buralarda. He. Gel gel.
Buldun mu?
Yok.
Aha orada Dynamite var. Aha Rosa da burada. Rosa'yı buldum. Aha aha. Ema diye bir kişi var.
Geliyorum geliyorum.
Aha arı da. B A A A A A A.
Gel.
Aha aldım ben. elli Primo'yu almam gerekiyor.
Ben arayı aldım.
İyi. Hayır elli Primo geldi. elli Primo, elli Primo, elli Primo, elli Primo.
Ya öldüm öldüm öldüm. Öldüm.
İnternet bayağı
Hepsini hepsini.
İnternet bayağı kötü arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnternet. Allah Allah arkadaşlar internet gitti.
Kötü.
Eksi iki. Devam et. Peki ve
Aa, internet, internet çok kötü.
başladık. Burada hiç kutu yok. Devam et Ahmet. Sen herkes bir tanesine gitsin. Bak ben burada iki kez attım, sen devam edersin orada.
Tamam.
Aha aha kimler gelmiş? Hoş gelmedin. Hayır. Aldım buraya da. Kaç Ahmet, sıkıştırdık, sıkıştırdılar beni.
Ay ay bunlar bunlar.
Kaç kaç kaç. Tamam. Güzel. Ahmet dikkatli ol. Ben buradan böyle atacağım. Allah o seni alır zaten.
Öldüler.
Hayır hayır Cisi geldi ya. Hiç sevmedim.
Ya.
Sevmiyorum ya Cisi'yi. Vallahi sevmiyorum.
Çık çık.
Eksi iki. Vallahi. Allah Allah. Neyse.
Şunu al. Tamam.
Vay güzel. Kaç kaldı? Az kaldı on beş olmasına. Hadi devam edelim. Şimdi Ahmet'in profilini göstereceğim arkadaşlar sizlere.
Ahmet sende kaç kişi on beş?
Vallahi bilmiyorum.
Ahmet hiç bilmiyormuş. <laughs> Hayır, internet internet arkadaşlar. İnternet arada bir kesiliyor arkadaşlar. Ondan bu kusura bakmayın. Bugün yani e, o kadar kupa kasamazsak özür dileriz arkadaşlar. Ahmet ona hiç saldırma.
Gel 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 gel.
Gitme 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 Ahmet gitme.
Güçlü değil mi?
Efendim?
Güçlü.
Evet güçlü. Arkadaşlar sonra bir şey söyleyeceğim sizlere.
Roza geldi, Roza Roza.
Yüzümüzü arada bir e, yani arada bir değil de e, yirmi, e, yirmi takipçi olduktan sonra yüzümü göstereceğim. Kamerayla, yani diğer kameralarla çekeceğim, YouTube kamerasıyla. <laughs> Evet bu kadar. Hayır öldüm Ahmet, öldüm ben ha.
Bravo.
Kolu öldürmeye çalışırken öldüm.
Neredeler?
Aha önünde önünde, dikkatli ol dikkatli ol. Sıkıştırdılar, tamam ölürsen bir şey olmaz. Sıkıştırdın zaten.
Hı.
Ama iki saniye kalmıştı, ona göre boş ver. Artı iki başla. Aa çık çık çık. Aa tamam neyse.
Aa!
Profilini gösterecektim de. Neyse devam edelim.
Burada bir şey yok ya.
Hayır internet. Arkadaşlar internet baya kas almıyor. Aha aha aha. Merhaba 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 merhaba. Öldüm tamam, seni aldım. Güzel, Allah seni kahretsin. Ben öldüm Ahmet, ona göre dikkatli ol. Orada üç tane var, onları al, git oradan al.
Geldim gitti.
Aha internet arkadaşlar, internet gitti. iki bir tamam geldim ben.
Neredeler neredeler?
Ay neredeler acaba? İnternet.
Hadi Şili'ye abo.
Abi öldürdü ya. Hiç, hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ahmet'in profiline gidelim arkadaşlar, gösterelim sizlere. Aa kupa gitmemiş. Profiline gidiyoruz. iki bin üç yüz otuz bir kupası var. Güzel. Amber on sekiz, Colt on beş. El Primo zaten yakın on beş ha. Yani oynarsan kazanırsın.
Biliyorum. Ama güçlü değil ki.
K- Klanı o kadar güçlü değil.
Öyle.
Ya klan güzel de, e, pardon profil güzel de. Ama El Primo e, bu e, hesaplaşmada güçlü değil. Neyse hadi oyna.
Buna ona yapacağım.
O Dynamike. Oyna oyna.
Onu yapacağım.
Sonra arkadaşlar videoyu kapatmamız gerekiyor sonra çünkü dokuz dakika oldu. Bir de Brawl Stars'a bayağı uzun olursa hiç kimse izlemez. Yani hepsini izlemen, izleyen yok. on saniyeden daha az olması gerekiyor. on dakikadan pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar öldürdüler öldürdüler.
Aha ben öldüm öldüm öldüm. Tamam ben öldüm öldüm. Tamam kaç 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 kaç.
Öldürdüler öldürdüler arkadaşlar.
Kaç kaç kaç. Bo aa tamam sıkıştırdılar.
Ya.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Herkes eminim ki herkes like attı, takip etti. Ee, diğer videomuzda da sizleri de bekliyoruz. Ee, bugün Ahmet'le oynadık. Geçen de Öykü'yle oynadık kankamla. Geçen de Aslan King'le oynadık. Acaba yarın kimlerle oynayacağız? Hadi görüşürüz.